Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni videoyu çekiyoruz. Yeni Brawl Stars çekiyoruz. Şimdi ben oynamıştım. Bakın buradakiler aslında küfür değil. Bakmayın siz buralara. Buralara gizli şeyler var. Buraya bakmayın. Küfür değil bunlar. Hemen oynayalım. Çok güzel. Tabii Roblox kadar olmasa da iyi. Bu arada daha fazla Roblox veya Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız abone ve zil tuşunu açmayı unutmayın ve like. Dediklerimi yapın. Lütfen. Burada bir tane Pro Ejder diye bir kardeş vermiş. Yaşlı bir amca. Hayatımda en iyi kilimi almış oldum bu sayede. Çok kolay oldu. İlk bölümü ben yaptım. Çok değil. Sesim biraz az mı geliyor diğer videolara göre ya? Bence az. Ben beğenmedim. Çok az geliyor. Çünkü öleceğim. Neden? Neden? Neden hayat? Neden? Evet, yenildik. Bir kupa aldık sadece. Bu sefer bir tane ayı karakterle oynayacağız. Tabii ki de bu. Keşke kendi gözlerimizle video çekebilsek, değil mi? Benim, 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 dediğim, benim dediğimi isteyenler yorumlara bir yaz. Aynı T Murat gibi oldum. O da bir iki falan diyor. Hop. Vur. Para var. Gel bakayım. Vurdum. Öldü. Öldü keriz. Gel bakayım buraya. Boom. üç bin sekiz yüz yetmiş üç vuruyor. Anam başka bir bul geldi o, o etraf o, o, ortama. Ah, kar çok güçlü. Ölmüyor. Neden hayat, neden? Yine bir kupa aldık. Neyse. Ha, en yüksek kupa seksen dokuz, seksen yedi. İki kupa daha aldıktan sonra rekor kıracağım. Bu sefer daha iyi bir karakter alacağım. Bir saniye dur. Ben Brock'la daha fazla kupa kasmışım. O kadar kupa kastım bilmiyorum ama. Karakter Brock'la daha fazla kupa kasmışım Colt'tan. Ben de çok.
Sorry, noob. Check out my guts.
Hop. Vur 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 vur. Burada birisi var. Yüzde yüz. Bak etrafım çevreli. Buraya pusu kuracağım. Ama pusumu tatlılar şu an. Ölümün eşiğine geldim. Ah. Öleceğim. Çok az canım var. Vuruyor. Bu sefer dördüncü olduk. Biraz daha kupa kastık en azından. Beş kupa geldi. Ne, niye bu kadar kötü oynuyorum bugün ya? Benim Dy- Dynamike seçeceğim bu sefer. Dynamike'de de iyi oynarız. Dynamike de iyi bu karakter. Uzaktan en azından bayağı iyi. Ne? Doğduğumuz yere bakın. Doğduğumuz yere bak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın yine de. Çok saçma bir yere geldim şu an. Oy, biraz hasar verdim ona. Gel bakayım. Al bunu. Öldü. Evet, Dynamike Penny'i öldürdü. Şok şok şok. Şok şok şok. Birazdan Rosa da gidecek. Gelişi anında atıyorum bombayı. Bir koydum bombayı oraya. Bir, bir sürü çok iyi vurdu. Bir tane çakal Nita varmış burada bir tane kardeş. Nasıl öldürüyoruz be? Çok iyi, beşinci olduk bile. Altında. Ya bombayı da bir tat. Bombayı tat. Bombanın tadına bak. Nasıl, güzel mi bombanın tadı? Özür dilerim. Özür dilerim abi. Oralarına bir tane bombayı koydum. Şu an ben Daryl'la vuruyorum. Ben ama sıçtım ben. Baksana adam kaç yük oldu. Tabi ben de altı yüküm. Aynı yük. Yüklerimiz aynı. Bir tane şu bomba mı altı binden daha iki binden daha fazla vuruyor şu an. Ya. altı bin altı binde. altı bin canım var. Burada. Aslında bak burada olsaydı tam çok güzel olurdu. Gel gel üstüne. Bom. Bombayı bir koyduk. Yes. Sonunda iki bin iki yüz kupaya ulaştım. Yes. Aa şey geldi. Kime basalım? Seviyesi düşük olacak karakter aldım. Bak Dynamike bayağı düşük. Dynamike'la bir de iyi oynadık. Dynamike'la kazandık. Bir tane hak etti bu elli puanı. Yükseltiliyor ya. İki, iki seviye yükseltildi o.
En az kupa kimdeymiş? Jackie'deymiş. En az kupam Jackie'de. Bu sefer Jackie ile oynayacağım yani. Çok kötü bir karakterler. Bak. Yürü yürü. Koşuyor. Nasıl vuruyor bile. Aa, ekran kaydı. Ekran biraz yamuktu bu arada. Çekiyorum onu yanıma ama çok büyük hata yaptım. Aslında yanıma çekmeyecektim onu. Yan daha fazla. Ver bakayım. Tamam benim canım on, o dondu. Ver bakayım sen. He? Kimmiş kral? Kral kimmiş? Gel lan buraya. Seni. Abi. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ne ne? Ne? Bam. Bak o onu öldürecek. Güzel. Hayır birbirinizi yiyin orada. Orada birbirinizi yiyin. Teşekkürler Rico. Altıncı olduk ya. Bir kupa geldi. İki kupa geldi. Herhalde ki, herhalde öldürmemiz fazlaydı biraz. Şimdi bu sefer Nita ile deneyeceğim. Nita. Bir atlayış yapacağım. Yaptım. Çok da iyiydi. Evet buradan gidersek daha fazla yükümüz olacak. Evet tabi bunu da yenersek daha fazla. Evet daha fazla yükümüz olacak. Yükümüz çok olacak. Dynamike, Dynamike iyi savaşıyor. Ne? Teyze! Teyze! Nerede?
Banyoda niye çağırıyor?
Şeli geliyor. Teyze! Aç kapıyı.
Ne oldu be?
Ne oldu? Teyze ne oldu? Sabun diyor.
Tamam geliyorum.
Tomar yedi yüz elli üçü biri ayımı öldürdü. Tomar yedi yüz elli üç öldürdü. Hızlandırma ama güçsüz kaldım. Hadi lan bir de bu ayıyı kes. altı bin canı var ayının. Böyle birinci oluruz Nita'yla. elli kupamız oldu toplam. Çok iyi. Ay. Şimdi kar alacağım. Karla da iyi oynuyorum. Kar arkadaşlar. Ben karla iyi oynuyorum. Peki siz karla iyi oynayanlar yorumlar iki yazsın. Bir, eğer duymayanlar varsa iki.
Hop. Geldik. Şöyle vur. Nasıl fake atıyorum ama kutulara. Bir adam oruç tutarken. Git bir orucunu boz. Olgun ve dorumun kremalı böyle tatlı. İşte böyle yap. Gel bakayım babaanne. Oo! Ana yedim. Orucum bozuldu. Gel bakayım buraya. Hop, ikinizi de aldım orada. Hıza bak. Hop, adamın vuruşu boşa gitti. Şimdi bize iki tane vuracak. Ondan sonra üç de vuracak ama. Al sana. Yes be. Yes. Karnın gücü adına. yüz tane şey puanı geldi. bin tane. Hadi ya. Bir şey olmadı. on dakika oldu şu an video. Oy. Ya. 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 Tamam bak belki en az kupa. İleri gidiyoruz. Bak El Primo ile bir savaş kazanırsak çok daha çok daha daha fazla şey kazanacağız. Çünkü El Primo dokuz rütbe. Birkaç daha birkaç galibiyet sonucunda ona geçecek ve bize puan verecek. Tabii verir, verir mi bilmiyorum. Çok iyi. Adamların yumruğuna bak. Bum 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 bum. Dört vuruşa bir tane kutu yıkıyor. Bum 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 bum. Şimdi üçe indi. Eğer bir kutu kırışını bir vuruş daha hızlı kırabiliyorsun. Bir karla. Bum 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 bum. Üç buçuk vuruşa öldürebiliyorsun. Gel lan hadi. Üstüne arkadan atla. Bir şey olmaz Gon. Yani bana bir şey olmaz. Bırakın adamla savaşayım diyor. Hey. Penny. Penny bayağı kaşındı orada. Neyse dördün, dördüncü, üçüncü, beşinci oldu. Evet, çok iyi. El Primo çok az kupası kaldı. Bu sefer e, çift hesaplaşmada oynayacağım bundan sonra. Ses belki çok az geliyor olabilir. Evet az geliyor. Tamam biraz az gelsin. Kapıcık burada bize çıkacak. Kapıcık ee, sekiz yüz elli sekiz sekiz yüz otuz beş yetmiş iki.
Kaç pik. Saldır. Gel buraya. Noob. Yanlış yazmış. Oraya noob yazacaktı. P ile bitecekti orası. Noob. Gel buraya. Gerçekten noobmuşsun sen. Adam yanlış yazmış ama doğru. Tam bir noobmuş. Noob olduğu için yazma becerisi de yok. Gel bakayım buraya. Yani bu biraz, bu orta seviye. Orta seviye bile bizi biraz zorladı. Dalacak. Ha, arkadaşı geldi. Oy canıma bak. Ben kaçıyorum. Watch out, watch out, watch out. iki, bir. Hadi be. Hadi. on saniye dayan. on saniye dayanmayı dene. Hayır. Bir hasar aldı ya. Şansa bak ya. Çok az, çok yakındı. Birazcık e, birazcık daha uzun olsaydı bu menzili ben de doğacaktım ve kazanacaktık onu. Bu sefer Tomar, Tomar yedi yüz elli üç geldi. Tomar abi. Tomar abi bana üç yüz altmış elmas yollar mısın? Furkan. Bu bizim sınıftaki Furkan kan olmasın. Bizim sınıftaki Furkan'ı öldürdüm galiba. Hop. Şurada birisi var. Şurada bir tane kutu var. <gasps> Birisi diyorum ya şurada kutu var orada. Ben ikili kutu kasıyorum. Çok iyi. on bir enerji olduk. Bakın ayı olduk. on altı bin canımız var. on bir bin altı yüz pardon. Saldırın. Poco var. Poco sen öldün Poco. Ha Poco. Ay Poco, a, Poco vuruyor. Hayatımda ilk defa Poco'nun vurduğunu görüyorum şu an ve biraz noobmuş. Bir atlayışı öldürdüm onu. Bir smackdown'a öldün. Bak bir can bir can git benim. bir, iki, üç, dört, beş. beş saniyede on bir bin altı yüz candan sekiz bin, dokuz bin şeye indi. dokuz bin. Öldü. Ama Epike doğdu. Epiye. Epile. Epike. Ne var?
Ne yapıyorsun sen lan?
Aynen annem.
Hı, sen şerefsiz.
Video çekiyorum dur.
Benim çekeyim.
Hemen.
YouTube'a mı?
Kutu geldi. Mega kutudan acaba? Bu ne ya? Kutudan da bir şey çıkma, çıkmaz ki. Hiçbir şey çıkmaz. On rütbe olduk. Geldi herhalde şey. Burada şimdi Nisan'ın çok seviyesi var ama kupası az.
Hava çok sıcak ya, değil mi arkadaşlar? Hava sıcak olduğunu söyleyenler yorumlara üç yazsın. üç. Ne yaptım bilmiyorum şu an. He bu ara bunlar küfür değil bu ara, yeniden söylüyorum. Bunların hepsi T M gibi cümleler. Öyle. Adlı ateşliyiz. Küfür ederseniz atarım. Wow. Bizim bizim Kerem ne yapıyor? Küfür ediyor. Küfür ederseniz atarım. Tabi bunlar küfür değil.
Ben saat yedide işte oluyorum.
Video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.